Birinin size hayatını yaşa gibi bariz şeyleri söylediklerini kesinlikle duymuşsunuzdur. Hiç durup neden böyle söylediklerini merak ettiniz mi? İnsanlar genellikle bunu çok fazla bekleyenlere, asla tatmin olmayanlara ve mükemmel anı bekleyenlere söylerler. Mükemmellik nedir? Ölçülebilir mi? Evet, ölçülebilirse mükemmelliği nasıl ölçebiliriz? Bu işte her zaman daha iyi biri olduğu için her şeyi mükemmel bir şekilde yapabileceğini söyleyen birileri olur. Öyleyse neden biz insanlar her zaman mükemmelliyetçilik için çabalıyoruz? Ama yine de bazı insanlar hala ulaşılamaz olan şeylere ulaşmak için bekleyen sadık mükemmelliyetçiler gibidirler. İşin sonunda da mutsuz olurlar. Hayatta mükemmelliyetçi insanların başarılı olamadığı alanlar vardır. Mükemmelliyetçiler oldukça yargılayıcı olma eğilimindedir ve konuştukları insanlar hayal ettikleri gibi ortaya çıkmayınca hayal kırıklığına uğrarlar. Hayatınızı onları istediği gibi yaşamazsanız her zaman tartışırsınız ve sonunda yargılanan ortamdan uzaklaşır. Bu dostlukta da benzerdir. Arkadaşlık tıpkı diğer ilişkiler gibi iki yönlü bir yoldur. Ancak arkadaşlarınızın hayatı istediği gibi yaşamasına izin vermezseniz onları kaybedebilirsiniz. Bir mükemmelliyetçi arkadaşlarının mükemmel olmasını istediği her şeyi yapmasını ister ve bu kimsenin hissetmek istemediği bir baskıdır. Mükemmelliyetçilerin arkadaşlıklarında başarısız olmasının temel nedeni budur. Ebeveyn olarak mükemmelliyetçi olmak herkes için en travmatik şeylerden biridir. Böyle bir ebeveyn her zaman ilişkilerin belirli bir şekilde yapılmasını ister ama çocuklar böyle değildir. Çocuklar farklıdır. Bu da onların çok fazla baskı altında olmasını sağlar. Çocuklar yaptıkları hiçbir şeyin yeterli olmadığını hissettiklerinde kendilerine daha az güvende hisseder ve ebeveynlerine kızarlar. Hayatımızı mutlu bir şekilde yaşamak istiyorsak mükemmelliyetçiliği hafifletmek için bilinçli kararlar vermemiz gerekiyor. Hiçbir şey %100 mükemmel olamaz. Dolayısıyla sahip olduklarımıza sahip çıkmalı ve ona uyum sağlamalıyız. Yaşamımızı mükemmel olan en iyi şekilde yaşamak istiyorsak hayatın nasıl geliştiğini ve ne akışla ilerlediğini öğrenmemiz gerekiyor. Hayatın tek bir yönü yoktur ve bu nedenle duruma uyum sağlamak ve her seferinde bir adım daha atmak en akıllıcasıdır. Bir kimsenin hatası sert bir şekilde yargılamak iyi bir şey değil. Özellikle de daha iyisini bilmiyorsa. Takdir edilmesi gereken bir topa nasıl vurulacağını öğrenmeye çalışan bir çocuk gibidir. Onlara baskı yaparsanız azarlama nedeniyle o topa asla tekme dahi atamayabilirler. Hayatımızı bilerek yaşamak istiyorsak kendimize ve etrafımızdaki her şeye karşı dürüst olmamız gerekiyor. Milyon dolarlık bir iş yapmıyorsak milyonlar kazanmayı beklemeyelim. Bu seviyeye ulaşmak için becerilerimizi geliştirmeye bakalım. Büyük işleri başardığımız zamandaki gibi küçük işleri de başardığımızda bunu kutlayalım. Hayatımızı yaşamak ve büyümek için hem insanlardan hem de genel olarak yaşamdan beklentilerimizi yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. İşler her zaman istediğimiz gibi gitmeyecek ve insanlar bizi sık sık hayal kırıklığına uğratacak.
Bu nedenle bu gibi durumlardan kurtulmak için esnek olmamız gerekiyor. Sonuç olarak her şeyin mükemmel olmasını istemekle herhangi bir yanlışlık yok. Ancak almayı unuttuğumuz bir şeyi alamadığımız anda hayatımız durursa o zaman değişmemiz gerekir. Asla o kadar ciddi bir durum değildir ve her zaman kendimizi geliştirebiliriz. Hayatını istediğin gibi yaşa, mutlu ol ve işlerin sana ne kadar kolay geleceğine tanık ol. Hiç mükemmeliyetçi biriyle karşılaştın mı yoksa o kişi sen misin? Ben her akşam 18.00'da buradayım. Sen de aramıza katılmak istersen videoyu beğenebilir ve ücretsiz kanala abone olabilirsin. Seni de aramızda görmekten mutlu olurum. Ben Yavuz Türkyılmaz. Yarın akşam görüşmek üzere.